Rica ederim. Ve söylediği doğru. Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ben sana ne dedim? Ha? Ne dedim ben sana?
Merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Haydi şimdi videomuza geçelim. İyilik dizimizde Damla'nın tehditlerinden sonra geri adım atmak zorunda kalan Murat, Damla ile işbirliği yapmak zorunda kalır. Damla Neslihan'dan intikamını almak için Murat'ı da planlarına ortak eder. Neslihan'ın Poyraz'a yaptığı itirafla Damla intikamını almadan durmaz. Daha düne kadar Damla ile beraberdi. Poyraz, Damla hakkındaki gerçekleri duyunca hemen Neslihan'a aşık oldu. Poyraz ne ara aşık olduysa artık anlamış değiliz. Neslihan'ı tek hak eden Atilla. Çünkü en zor zamanlarında her zaman Neslihan'ın yanında Atilla vardı. Zaten Neslihan da Poyraz'ın aşk itirafına karşılık vermez. Fakat Damla Neslihan'ı perişan etmeden durmak istemez diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.